Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey yap yapıyorum. Arkadaşlar ben bir saattir uğraşıyordum, size çekiyordum. Bir baktım kayıtta değiliz. Evim bu arada bitti. Burası böyle oldu. Bura böyle. Yeni ev aldım dedim ya, işte orada bu bilgileri falan yaptım. Teyzemden tabi. Teyzeler bizden ne çekti ya. <laughs> Aşağı katı hiç daha yapmadım. Sadece şurayı yaptım. Şurayı temizlik odası yapacağım. Dım dım. Sanki çok eşya var da bir de temizlik odası yapıyorum. Aa, biz daha tuvalet yapmadık değil mi? Aa, parfüm. Ya alım Ege. Bunlardan alalım. Parayla cidden şey mi olur ya? Bak aynalarımız da var. Biraz parfüm eklesek bir şey olmaz. Şundan ekleyelim. Teyzemize kilitliyoruz her şeyi arkadaşlar. Yeni alacaktı teyzemizden başka. Benim iki teyzem var. Biri TikTok kullanıyor. İsmim, ismini söylemesini istemiyor kendisi. O yüzden söylemeyeceğim. Ee, birisi şey bana bunu alan işte. Diğeri de daha on altı yaşında. O yüzden öyle. <laughs> Bir saat ben konuşuyordum. Baktım kayıt açık değil. Bir saat boşuna konuşmuşum. Şuna bak ya. Şundan alayım. Şundan alayım. Deterjan olmazsa olmazımız. Şuraları açalım. Bir de yine kayıtta değilmişim. Hmm.
İlk alışverişim Toca Boca'dan. Uhu. Sanki çok güzel bir şeydi. Bir tane şundan koymak istiyorum. Ay şuradaydı. Ay. Şunu şunu koyalım. Şunu şunu. Neyse burayı tamamladık arkadaşlar. Burası böyle. Hmm, sonra asansörümüz böyle. Boş bırakmadık bu sefer. Hmm, açalım. Açalım. Bu burada dursun. La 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 la. Aa, oyun odası da yapacağım ben. Oyun odası dediğim için şey bilgisayar oyun odası. Yoksa oyun odamız var canım. Niye bir daha olsun? Deneyelim. Aslında şurada da olabilir. Şu şurada olsun. Şu da şöyle. Bu ne ya? Tövbe. Artık C D'm, C D sokabiliyorum. Huhu. Hmm. Buradan da şunu alalım. Buraya ne yapsak ki? Hmm. Bir düşüneyim. Hmm. Burası ne olsun?
Burası da ikinci oturma odası olsun. Ya da burası salon mu olsa? Şurası salon olsun. Burası oturma odası olsun. Ee, şuraya girek. Ya. Hmm. Bu buraya olmaz mı? Her yere koyduğumuz o eleman. Burayı boş bırakmayayım diye balon da koyuyorum. Tamam, burası böyle olsun. Burası da zaten tuvalet. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Ay ben hiç konuşmuyorum, dalmışım. Neyse şunu bir anda fark ettim. Bu ne? Ha, ışık. Tiri miri marudana. Bu ışıkları şuraya koyalım.
Hmm, tuvalet. Hmm, tuvalete girelim. Tuvaletten ne koyabiliriz ki? İşte parfüm koyalım. Şundan koyalım. Bundan da koyalım. Dolap gibi bir şey yok mu? Hmm. Ogoma gochi piyosunita. Ay açmamışım şeyi. Havlular için şöyle bir yer yapacağım. Sonra bunu da buraya koyacağım da alakası oldu mu neyse. Niye olmuyor? Koca yer var. Arkadaşlar dediğim teyzem şimdi galiba gelecek. Konuşmak istiyorsa konuşur sizle. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar normalde öyle güzel bir sabun yok. Yani bu modda yok. O yüzden bunları almak zorundayım. Hmm, şunlardan alacağım. Ama bardak falan alacağım. Şundan alacağım. Buraya da almam gerekli. Tamam. Ay ben buraya niye gittim? Bundan da alalım. Şuraya koyalım. Güzel oldu. Hmm. Neyse şunu şuraya alalım. Buraya şimdilik bir şey koymayacağım. Tamam, ev turu ev turu başka bir gün gelir. Bye.